Herkese merhaba. Bugün Balfor tarafından üretilen yeni Legionar Vinç serisinin amiral gemisi olan Legionar 70.6 vinçle birlikteyiz. Döner platformda gördüğünüz bu makine, kalkana pimlerle monte edilen çekme kampanası ve fren yoğunluğunu ayarlamak için kullanılan ABR sistemiyle donatılmıştır. Bunu buradaki etikette de görebilirsiniz. ABR sistemi Balfor tarafından patentlenmiş ve fren gerilimini ayarlamak için kullanılan bir sistemdir. Çok faydalı, özellikle kontrollü ağaç kesimlerinde vazgeçilmez. Kesmeniz gereken ağacı çok fazla veya çok az germe riski olmadan gerdirebilirsiniz. Bu sistemle freni milimetrik olarak ayarlayabilir ve vincin gerilimini düzenleyebilirsiniz. Tüm Legionar vinçleri süper sıkıştırılmış kabloya sahiptir. 70.6 için 90 metre. Kalkan Ardox'tan yapılmıştır. Yani son derece dayanıklı, aşınmaya karşı dirençli bir malzemedir. Hepsi epoksi toz boyalı. Bu yüzden hem boyanın hem de altındaki malzemenin zaman içinde dayanıklılığı çok yüksektir. Pimler hızlı açılışlı, anahtarlı ve ayarlanabilir ayaklar sadece yukarı katlanarak kaldırılabilir. 5 ton ve üzeri tüm makineler yarım kasnak ve hızlı açılan makaraya sahiptir. Bunu bir sonraki turda size göstereceğim. Bu yan çekmeler için kullanılır. Yani vinci böyle yerleştirdiğimde güvenli şekilde yana çekmek istiyorsam alttaki kasnağı kullanmam önerilir. Gördüğünüz gibi vinç hem daha modern görünüm hem de daha pratik olması için tamamen yeniden tasarlandı. Burada kasnağın gerçekten çok kolay açıldığını gösterdim. Yukarıda gördüğünüz ızgara katlanabilir özelliktedir. Ayrıca standart olarak her iki tarafta testere ve balta tutucular bulunuyor. Elbette frenin şiddeti de burada bu düğme ile ayarlanabilir. Zincirlerle çekim için kesikler var. Orman işinde zincirlerle çektiğinizde zincirleri buraya takıp sonra kalkan kısmına bağlayarak kütüklerinizi doğrudan yükleyebileceğiniz bir yere çekebilirsiniz. Legionar vinç gerçekten İtalya'da üretilen tek vinçtir. Birçok orman vinci üreticisi var. Balfor tek İtalyan üreticidir. Bu makine sak kesiminden bitmiş ürüne kadar tamamen İtalya'da üretilmektedir. Her makine, ve burada bitiriyorum, her makine özel bir cihazla test edilir ve her testte çekiş gücü ve fren şiddeti hakkında bir rapor verilir.
Yani makineler kesinlikle maksimum seviyede test ediliyor. Bunun gibi eldiven koyma yeri gibi başka küçük özellikler de var. Size unutmak üzere olduğum bir şey var. Bu makinelerdeki yenilik, kavrama, yani piyasadaki tüm vinçlerin debriyajı dişli tekerleğe yapıştırılmış, tamam mı? Orman vinçlerindeki sürtünme parçalarının uzun ömürlü olduğu doğru ama bir gün değiştirilmesi gerekecek. Diğer vinçlerde değiştirdiğinizde oldukça karmaşık bir işçilik gerektiren ve çok pahalı olan tüm dişli tacını değiştirmeniz gerekecek. Bizim vinçlerimizde ise parça takmalı bir debriyaj var ve değiştirmeniz gerektiğinde sadece bu parçaları değiştirirsiniz. Bu pratik açıdan bir fark yaratmayan bir yenilik ama debriyajı değiştirdiğinizde diğer marka vinçlere göre 1/4 fiyat ödeyeceksiniz. Bu kadar. Hoşça kalın. Vinçlerimizi keşfetmek isterseniz bize ulaşın. Bayilerimizle iletişime geçin veya web sitemizi ya da sosyal medya sayfalarımızı ziyaret edin. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.